Ile birlikte soğuk havalar iyiden iyiye kendini hissettirmeye başladı. Uzmanlar soba kurulumu yapmadan ve kombileri yakmadan önce baca temizliği konusunda vatandaşları uyardı.
Kış kapıda. Soğuk havalar kendisini hissettirmeye başladı. Kombi ve sobaların yanacağı şu günlerde bacaların temizlik ve bakımı hayati önem taşıyor.
Bacalar konutlarda eğer kömürlü ise, odun kömür varsa bunlar ayda bir muhakkak boruları temizlenmeli ve 2 ayda bir de bacaları temizlenmeli.
Konutlardaki baca temizliği kadar iş yerlerindeki yağlı kanal temizliği de hayati önem taşıyor.
Özellikle yemekhane ve iş yerlerinin bacalarında biriken yağlar yangına sebebiyet verebiliyor. Bu anlamda küçük şeyler aslında büyük sonuçlar doğuruyor.
Restoran, lokanta vesaire türü bacalarda ise yılda 3 kez zaten zorunlu ama muhakkak ayda bir kez kontrol etmeleri de gerekiyor. Tabii ki tavsiyemiz birincilikle bacaları muhakkak kontrol etmeli, temiz olmalarına dikkat etmeli. Yani sadece yakıttan dolayı bazen baca kapalı olmayabiliyor. Kış geldiği için muhakkak yakmadan önce temiz mi, açık mı bakmaları gerekiyor. Çünkü sadece yakıt değil, kuşlar da bazen yuva yapıp bacanın tıkanmasına sebep oluyor. O yüzden tavsiyemiz muhakkak yakmadan önce baca temizliği yetkili firmalara yaptırmaları.
Şimdi Osmaniye.